Sonra ilk canlı yayın. Sahil çok güzeldi. Size de göstermek istedim. Özellikle şu yakamoz. Orada da birileri varmış ya. Uzaklaştırayım o zaman. Sohbet de açık olması lazım. Ee, siz de bir şeyler yazarsanız sevinirim. Sesim geliyor mu örneğin onu bilmiyorum. Mikrofon da takmadım. Yani çok doğaçlama gelişti. Bugün hava güzeldi. Bir geleyim dedim sahile. Gelmişken de bir canlı yayın aklıma geldi. Bu ayın bu halini görünce. Dolunay biliyorsunuz. Ee, kimse yok galiba. Neyse bir süre daha bakarız. <laughs> Uçaklar inip kalkmaya başlamışlar. Sanırım sezon yine yoğun olacak. Şurada da hemen bir beach var. Onlar hazırlıklarını tamamlamışlar. Hangisi bilmiyorum ama bol bol flamingo var. Adı flamingo olabilir <laughs> bilemiyorum. Koca koca iki üç metrelik flamingolar. Hava biraz daha sıcak olsa tabii daha güzel olurdu da. Biraz serin. Şöyle kendim de göstereyim. Yakın gözle almadığım için uzak göz. <laughs> Kumsala geldim, biraz oturdum. <laughs> Ekranı çok net gördüğüm söylenmez ama herhalde <laughs> görünüyorumdur. Yine manzarayı göstereyim size. Şimdi telefondan tabii yapıyorum canlı yayını. Keşke şey biraz e, şey olsaydı. Bu ne ya? Kedi mi geldi? Ha, evet, kedi gelmiş. <laughs> Manyak. Hoş geldin. Nereye gidiyor bu?
Tabii hazırlıklı olmak için yanında mama falan da yok. Ee, görüntüler titreyebilir. Artık titrerse de yapacak bir şey yok. Gimbal getirmedim. Dediğim gibi çok doğaçlama gelişti. Neyse, yazın ilk habercisi. Hava çok güzeldi gündüz. Müzik geliyor mu bilmiyorum ama geliyordur muhtemelen size de. Bir kişi geldi geri gitti galiba. Kim o? <laughs> Niye geri gittin? Canlı yayın habercisi olunca da böyle oluyor. <laughs> Kimse <laughs> beklemiyor. Bundan sonraki canlı yayını ya isterseniz haberli yapalım. Yani ne bileyim hani şöyle e, hafta sonu olabilir ya da istediğiniz bir gün, bana da uygun tabii olan bir günde söylerseniz o zaman canlı yaparız. Belki o zaman katılım daha fazla olur. Tekrar hoş geldiniz. Size söylüyorum, bir kişi, <laughs> bir kişi görünüyor. <laughs> E, chat'i kullanarak yorum yazarsanız sevinirim. Yorum yapmayı biliyorsunuz değil mi? Sizinle konuşuyorum. Ee, gitti yine. <laughs> Kaçtı. <coughs> Ee, kendi kendime konuşmayayım değil mi? Niye konuşabilirim de neyse. <laughs> Sonra izleyeceksiniz. Manyak bu kendi başına niye konuşuyor diyeceksiniz. <laughs> Ay, ay. Uzaktan uçaklar iniyor, kalkıyor. Siz göremiyorsunuz tabii de. Şu minik noktalar uçak. Gerçi ben de çok net göremiyorum. Şu minik noktalar uçak. Ondan bir tane daha geliyor arkasından. Herhalde beş on dakikada bir tane geliyor.
Çiftler de var sahilde. Şöyle göstereyim. Nasıl yüzleri <laughs> görünmeyecek hepsi. Nokta kadar görünüyordur. Şöyle devam ediyor yani. <laughs> Görebildiklerim. Yürüyüş yapanlar. Arkamda hemen Beach Park var. Orada da orada da işte bir şeyler içmeye, yemeye gelmiş olan tipler var. Antalya'nın bu avantajı çok güzel tabii. Yani hem denize girebileceğiniz sahil var. Hemen ya, hemen yanında da işte ne bileyim hani yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz güzel mekanlar da var. Aa, gelenler şöyle bakıp gidiyor ya. <laughs> Öyle. Bakıp gitmeyin ya, yorum yapın. Yorum yaparsanız en azından hani ne bileyim, aa, yedi dakika olmuş ya, yedi buçuk dakika. yedi buçuk dakikadır kendi kendime konuşuyorum. Kendi kendime konuşturuyor olmayın ya beni. Please. <laughs> If there are any foreigners, I can speak English. I can understand English. So if you can write down, I can reply. So this is Antalya. Antalya is the beautiful city in Turkey. Really nice city. You can see the blue sea and the you know historical places, ancient cities. Antalya also is an ancient city. Ancient. My pronunciation may be not so good because for a long time I'm not been practice, practicing English. So flow from time to time I may have some problem. Anyway. <laughs> Japon arkadaşlarım vardı. Onlar <laughs> anyway kampai derdik. <laughs> Bira içerdik. Anyway kampai. Bir, bira da aslında alsam iyi olurmuş ha. İşte mekana gidip tek başıma oturmak istemiyorum. Hani sahilde belki tek başına otursan sorun olmaz da mekana gidip tek başına gidip böyle <laughs> şey gibi. <laughs> E, şimdi olmadı da gelin dedim de onlar gelmediler ya. Aman soğuktur falan dedim. Ne soğuğu ya? Soğuk falan değil işte. Tam mont giydim üzerime. <laughs> Hani bu soğuk sayılmaz yani. Sonuçta Nisan'ın ortasına geldik neredeyse.
E, müzik de biraz gıcıkmış ya, sevmedim. Yani şu hani yani sahilde olunca böyle gitarlı bir müzik istiyor insan. Şey, slow hani İspanyol tarzı bir şey daha iyi olur sanki. Dalga sesleri geliyor mu bilmiyorum size de. Bana geliyor hani. Duyuyor. Muhtemelen siz de duyuyorsunuzdur. Yani sadece dalga sesleri olsa belki daha iyi olurdu. Üniversite çocuklar da zaman zaman buraya geliyorlar. Yani şanslı üniversite herhalde. <laughs> Yani yurtlardan buraya yürüme mesafesi, öyle söyleyeyim. Canlı yayın yaptım bilmiyorlar tabii onlar. <laughs> Onu söylesem belki arkadaşlarına gönder biraz daha şey etkileşim alabilirdik de neyse. İşte benim mızmızlarımı katlanıyorsunuz ya. Neyse. Siz beyefendi yine tek kaldınız. Bir ara üçe kadar çıkmıştı da. <laughs> Ya da hanımefendi bilmiyorsunuz. Yani, bir, ben, yani ben bilmiyorum hanımefendi misiniz, beyefendi misiniz? Sadece iki kişi olduğunu görüyorum. İki tane izleyicim var. Beğenmediler de ya. Niye beğenmediniz? Beğendiğiniz bir şey ne yapabilirim? Takla atayım. <laughs> Gülmeyebilir tabii. Yorum da yapmıyorsunuz. Burada şey monolog yapıyoruz. Ay. Zoom yapacağım da <laughs> yakamozun orada bir çift var. Ne yaptıklarını da göremiyorum da. Şimdi yanlış bir şey de yakalamayalım. Onun için oraya zoom yapmıyorum. Açıyı değiştirem ama yine her durumda kadraja girecekler. Bu sefer de başka çift girecek. So please comment if any foreigners watching this. Oh, somebody like it. Thank you. <laughs> Ya da teşekkürler. Hangi dil konuşuyorsunuz bilmiyorum. Can you uh, write down a comment please? From which country or from which city are you watching me? Hangi ülkeden, hangi şehirden izlediğinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bilmiyorum hani boşluğa konuşuyor gibi de <laughs> olmayayım da.
Veli yorum yapacaksan bilmiyorum hani. Buralardaysanız bilmiyorum, bildirim gelmiş midir? Geldiyse belki girip izliyorsundur. Bir süre daha buradayım. Ha, bir kişi hala ısrarla beni izliyor. Teşekkür ederim o bir kişiye. Zaten beğendi herhalde videoyu. O mu beğendi acaba bilmiyorum ki. Ya da biri gelip gidenler oldu. Onlardan biri de beğenmiş olabilir. Kim beğendi acaba? Beğenen kişi ben <laughs> beğendim diye yorum yapar mısın lütfen? <laughs> Merak ettim şimdi. Comment yapmıyor galiba. Gizli bir hayranı mı var? <laughs> Evet. Yavaş yavaş insanlar ayrılıyor gibi sanki. Neyse, canlı yayın yaptım kimseye söylemiyorum. Neyse zaten onlar da duysun diye şey yaptım. <laughs> İtirazları varsa şimdi itiraz etsinler diye. İtiraz varsa şimdi konuşun ya da hiç sonsuza kadar susun değil mi? Öyle bir şey vardı galiba. Neyse filmlerde geçiyordu ya. Bizim çocukluğumuzda çok fazla film yoktu ya. Kovboy filmi <laughs> izlerdik biz. Bir de Küçük Ev vardı ya. Onu hatırlayan var mı bilmiyorum. Hani onu da izlerdik. Pembe Panter vardı. Yaşımız ortaya çıkacak ama. <laughs> Pembe Panter hala çok şey ya yani. Daha sonra Mickey Mouse geldi işte ne bileyim. Şeyler, Tom ve Jerry. Bizden sonra kuşak falan tabii onlar Pokemon'larla büyüdü. Pokemon'lar başka ne? Şeker Kız, Kendermenliler falan vardı. Onlar da arada televizyona rastladığında şey yap. Yani zaten tek kanal vardı. Sabah yedide açıldı. <laughs> Akşam on bir on ikide kapanırdı. Yani gündüz çok fazla olmasa bile gece mutlaka açıktı. Yani ee, kapanış İstiklal Marşı okunurdu. O saate kadar izlerdik televizyonu. Sonra <laughs> şey yap, T R T o zamanlar böyle değildi. Yandaş değildi. Şimdilerde çok kötü maalesef. O zamanlar hani çalışanlar da iyiydi. Ben bilmiyorum. Şimdi herhalde çalışanlar mı kötü? Acaba yani kaynak nereden kaynaklanıyor bilmiyorum ki. Herhalde torpil işe girenler tabii yetenekli olanların önüne geçtiği için kalite de düşüyor. Bu çok önemli. Yeteneğin ödüllendirilmesi gerekiyor bir şekilde. Ödüllendirilmezse ödüllendireceği yere gidiyor. Ülkemiz açısından maalesef kötü bir şey.
Hoş geldiniz siz de. İkinci bir kişi geldi. Arada gelip gidiyorlar galiba. Ya da aynı kişi tekrar gelip gelip gidiyor. Bilmiyorum. Dediğim gibi gölgelerle konuşuyorum. As if I'm speaking to a shadows. Please talk. Write a comment. Who are you? Arada böyle karıştırıyorum tabii. Hem İngilizce hem Türkçe. Yani Türkçe olduğunu varsayıyorum. Çünkü daha hızlı gitmişler herhalde, bilmiyorum yani bilmiyorum. <laughs> Coğrafi yakınlık <laughs> şeyi ilgilendiriyor mu bilmiyorum da hani belki daha yakın diye belki Türkiye'de olanlar daha çabuk gidiyordur bilirim. Dolayısıyla şey izleyenler de Türkiye'dendir diye düşündüğüm için öyle bir yorum yaptım. Belki öyle bir ilgisi de yoktur. Pazar videolarını bir süredir çekmiyorum. Ha, gitti yine biri. Ha, biri yalnız şey, sağlık izleyicim. Teşekkür ederim ona. Israrla bu kötü <laughs> görüntüye rağmen beni izlemeye devam ediyor. Teşekkür ederim. Ya da o gitti öbürü kaldı. Yani onu da ayırt edemiyorum ki. Neyse siz de ben yormayayım isterseniz. Kendinize iyi bakın. Ben videoyu kapatayım burada. Hatta kendimi de çevireyim. Hoşça kalın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Şimdi nereden kapanacaktı? <laughs> Şimdi onu bulmam lazım. Öyle çok canlı yayın yapmayınca. <laughs> Ee, bakalım neredeydi? Gözlüğü de getirmediğim için bilemeyeceğim. Bakalım. Ha, şurası mıydı? Yok. Burası. Evet, oradan kapanıyormuş. Hoşça kalın.